Begüm Hanımefendi geldiler. Sayın Begüm Bek. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ne güzel iki performans izledik.
Çok güzeldi, çok keyifliydi izlemesi de.
Üçüncüsü sırada.
Evet, umarım.
O gözle bakıyorum.
<chuckles>
Sonuç itibariyle bakınız Semra Hanım'ın da yüzü gülüyor.
Hı hı.
Ne yazık ki dokuz bin sekiz yüzlerden sekiz bin iki yüze geriledik ama performansı göz doldurucuydu.
Hı hı. Çok güzeldi gerçekten.
Aynı şekilde her daim hedefe yönelmiş gördüğümüz Beyza Hanım <laughs> dokuz bin yüz puanıyla pırıl pırıl birinci sırada bekliyor. Özgür Bey'den bahsettik.
Tabii. <chuckles>
Dikkatli olunması <laughs> gereken bir rakip.
Tamam.
O yüzden efendim ben Beyza Hanım'ın dokuz bin yüzünden çok Özgür Bey'in neler yapabileceğini düşünmeniz taraftarıyım.
Tamamdır.
Hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Bu sorular Özgür Bey'e gelecek zannetmiştim ben.
Evet, olabilir.
O yüzden de biraz sevinmiştim. Çünkü kendisi biliyorsunuz makine mühendisi.
Hı hı.
Son sorunuzun cevabı motorlarla ilgili. İlk sorunuz futbolla ilgili. Hem de biraz naftalinli.
Hı hı.
Dur bakalım karşınıza çıkmış mı Begüm Hanım? Merak içerisindeyim.
Bakalım.
Buyurun.
Tamamdır.
Futbolda çok gol yiyen kaleci veya takım için kullanılan...
Kova mı?
Aman tanrım! Tamam.
Ay çok mutlu oldum. Çok korktum çünkü futbolda.
Ben sizi Aro'a Gora'ya kadar götürecektim yani.
Ay çok mutlu oldum. Tamam.
Vallahi öyle hazırlıklar yapmıştım, hiç ihtiyaç duymadınız.
Ay süper. Tamam.
İkincisi çok daha kolay. Yine dört harfli bir kelime.
Tamam.
Şöyle kullanılıyor bir unvan gibi. Yetkin zanaatçılar için kullanılır bu unvan.
Usta.
Usta diyoruz. Gayet güzel. Gayet güzel. Aklınıza birden fazla cevap gelecek.
Hı hı.
Siz seçersiniz en doğrusunu. Buyurun bakalım.
Tamam.
Düzgün bir biçimde yerleştirilmemiş nesnelerin oluşturduğu istiflenmemiş küme.
Hı hı. Şimdi istiflenmemiş. Düzgün.
Öyle atmışlar.
Hmm. Ne yapmışlar onları? Atmışlar üst üste.
Çamaşırlarını çıkarmış. Ö nedir?
Yığın. Yığın.
Yığın. Gayet güzel. Gayet güzel. Beş harflidir, tek kelimedir. İvmeyi yakaladınız.
Bakalım.
Müsaade ederseniz ben de sizi yavaşlatmak istemiyorum.
Estağfurullah.
Hemen gelsin.
Bakalım.
Efendim mecazen ahbaplık, dostluk anlamında kullanılır bu sözcük.
Hmm.
Aslına dönecek olursak tüze de denen yasalar bütünü.
Kanun değil. Ahbabım, dostum. Değil.
Aramızda bir kanun var.
Ha, aramızda bir hukuk var.
Çok güzel. Gayet güzel. Arapça kökenlidir. Kökeni kafanızı karıştırmasın. Yaygın kullanılır dilimizde. Bunun ismi nedir diye göstersem hemen söylersiniz.
Tamam.
Böyle sorunca bazen zor olabiliyor ama. Bir bakalım. Su kabı efendim, su kabı.
Hmm. Bu şey biliyorum galiba.
Arapça
Böyle eskiden olurdu antika falan. Onlar mı acaba?
sefer tası gibi bir şey değil.
Su kabı. Maşrapa mı? Yok değil.
Yok yok öyle bir şey aramayın işte.
Ha, tas.
Öyle bir şey aramayın.
Su kabı. Sürahi.
Hayır, hayır.
Ay tamam. <chuckles> Basıyordum.
Daha böyle taşınabilir bir şey bu.
Ha, matara falan mı acaba?
Olur mu, olur mu?
Olur.
Olur!
<chuckles>
İşte bu da eski gibi gözüküyor ama yaygın kullanılıyor.
Hı hı.
Bazen kökeninden bahsettiğimiz zaman ha kesinlikle artık kullanılmayan bir kelimedir diye düşünülüyor. Değil.
Hı hı.
Bu da öyle mesela.
Tamam.
Halen yaygın kullanılan Arapça kökenli bir kelime.
Hı hı.
Biz de soru olarak zaten eş anlamlısını verdik. Buyurun.
Tamam.
Alçak gönüllü.
Tevazu.
Olur mu? Ne güzel olur.
Oh.
Ne güzel olur. Hiç harf almadan geldik buraya kadar ve bu bizi yarışmanın tam ortasına taşıyacak olan sorudur. Buyursunlar efendim. İlk dördün ve son dördünün ortak adı.
Hmm. İlk dördün bu ayın evresi geldi aklıma.
Çok güzel, çok güzel. Siz ortak adı.
Ortak adı. Yeni ay mı acaba?
Bilmiyorum, siz söyleyin.
Yeni yeni ay sığmadı.
Sığar mı?
Yeni.
Ay sığmadı.
Ha.
Demek ki bir tane daha kelime lazım. Bir tane daha harf lazım.
Ha. Yeni ay yeni.
Yeni ay olunca altı harfli oluyor. Bu yedi harfli.
Hmm, ama nereye koyacağım? Yenil ay.
İlla yeni mi o?
Ha.
Ondan emin miyiz? Yok.
Bir şey ay.
Bir gözümüzün önüne getirelim. İlk dördün, son dördün.
Hı hı. Hilal mi? Hmm, yok değil. İlk D gibi bir şey oluyor. İlk dördün o mu? Yarım ay.
Kelimelerden birini bu. Oldu bu iş.
Şey oldu.
Biraz süre harcadık ama buraya kadar zaten gayet güzel geldiğimiz için hiçbir dert tasa yok maşallah.
Tamam.
iki dakika yirmi saniyeniz var. Soruların yedi tanesi bitti. yedi tanesi sizi bekliyor. Orada da yedi tane harf alabilecek durumdasınız.
Hı hı.
Yani başladığımızdan daha iyi durumdayız.
Ay çok sevindim.
Bu da yine bir güzel haber. Yakıştırma yolu bir tabirdir.
Hı hı.
yedi harfli bir cevap ama aslında üç harfli bir şey arıyorsunuz.
Tamam. Bakalım.
Çok tuzlu.
Şap gibi.
Oldu bitti. Yemekler için filan kullanılır değil mi?
Hı hı, evet.
Şap gibi çok tuzlu. Hadi o taraflardan devam edelim. Tek kelime başka manalara da geliyor.
Tamam. Hı hı.
Bir de bu manada soruluyor. Süt ve bazı süt ürünleri için
Kesilmek.
bozulmak, ekşimek, kesilmek. Ya Rabbim, bugün sorularım mı çok kolay, yarışmacılar mı? Müthiş. Galiba. Vallahi öyle.
Ay teşekkür ediyorum.
Bir de şuna bakın ne olur. Bu da yine alt anlamlarından biri. Mecazi anlamda aklı karışmak, dikkatini kaybetmek.
Dağılmak, dağıldım denir.
Denir mi?
Dağılmak.
Buyurun. Sizi alkışlamaktan Semra Hanım'ın isimliği düştü.
Ya. Ay teşekkür ediyorum.
Vallahi o kadar yani içten alkışlıyor ki sizi isimliği falan yere düştü.
Eksik olmasınlar. Çok teşekkür ederim.
Bu arada da elinizde iki dakika dört saniye var.
Hı hı.
Toplam sürenin yarısından fazlasına sahipsiniz. Sadece dört tane soru kaldı.
Yedi tane de alabiliyorum. Tamam.
Herhangi bir şekilde takılırsak o süreyi kullanın bence.
Tamam.
Harf alma kısmını Özgür Bey'e bırakın.
Tamam. Hı hı.
Tamam, buyurun.
Büyük saygı duyulan, ziyaretiyle onur veren, önemli misafir, dikkat, aklınıza birkaç cevap gelebilir.
Hmm. Bir şey konuğu bence. Konuğu.
Konuğu da olabilir. Belki eki var mıdır yok mudur bilemem.
Baş konuk.
Baş konu.
Hı, baş konuk. Konuk olsa kaç olur? Dört. Ne konuk? Çok önemli biri bu.
Sıfatında problem mi var?
Ziyaretiyle.
Çözersiniz onda.
Ne konuk?
Nasıl konuk?
Ağır konuk.
Ağır konuk. dokuz yüz puan. Onu ağırlamak zor yani. İki kelimeden oluşuyor, son dokuz harfli cevaptır kendileri efendim. Buyurun gelsin. İnsanların daha çok can yoldaşı olarak baktığı kedi, köpek, kuş gibi canlılara
Evcil dost denir.
iki kelimeden oluşan genel bir tabir.
Hmm, evcil hayvan.
Evcil hayvan denir ama sığmaz oraya. Hadi onu biraz kısaltın bana.
Hmm. Evcil doğru mu ki acaba? Hiçbir fikrim yok.
Çok uzaklaşmadan onu kısaltırsınız siz.
Hmm.
Ben hiç korkmuyorum.
Ev hayvanı.
Oldu bu iş. Kasa yedi bin sekiz yüz, dokuz bin sekiz yüz de olabilecek durumda. Şu birazcık eski mi? Evet. Bakın bu işte tevazu gibi ya da matara gibi bir şey değil. Biraz naftalin kokuyor hakikaten.
Hı hı.
İki kelimeden oluşuyor. Biraz da teferruatlı bir sorusu var. Neyse ki sizin süreniz bol.
Tamam.
Buyurun efendim. Etmek fiiliyle birlikte bulunduğu yerden, yurttan ayrılmak veya ölmek anlamlarında olur mu?
Terk-i diyar etmek.
sekiz bin sekiz yüz oldu kasa. Bu da son sorumuz, son cevabımız.
Ben biraz heyecanlandım. Biraz geç oldu ama.
Şimdi mi?
<laughs> Evet.
Şimdi mi heyecanlandınız? Efendim on harfli bir cevap var.
Evet.
yedisini alabilecek durumdasınız.
Evet. Ay çok heyecanlandım.
Bence çok heyecanlanmayın.
Tamam.
Çok heyecanlanmayın.
Tamam.
Heyecanlanacaksa Özgür Bey heyecanlansın şu noktadan sonra.
<laughs> Tamam.
Buyurun efendim. İki kelimeden oluşuyor. Buharlı makinelerin icadından günümüze motor kuvvetinin belirtilmesi, belirlenmesi için kullanılan birimdir.
Hmm. Motor kuvveti. Neydi ki o? Amper değil, o ışık. Motor, kilowatt, o da değil, o da elektrik.
Şimdi işin içerisine biraz böyle tarihi katmışız bakın. Ta buharlı makinelerin icadından günümüze.
Hmm. Evet. Motor kuvvetinin belir belirtilmesi.
Evet, motor kuvvetinin belirtilmesi için kullanılan birim.
Hmm.
H P değil mi? Özgür Bey, Özgür Bey makine mühendisi, hepimizden iyi biliyor.
Hı hı.
İngilizcesi de o.
Hava bir şeyi mi?
Hayır.
Motor kuvveti. Beygir gücü falan mı?
Bilmiyorum.
Ay oldu.
Oldu bu iş.
İnanamıyorum.
Hiç harf almadan. Hiç harf almadan.
Ben çok şaşkınım ama çok mutlu oldum gerçekten.
Efendim ben hiç şaşkın değilim. Vallahi başlangıcından belliydi sonucun nasıl ilerleyeceği.
Ay.
dokuz bin sekiz yüz puan müthiş.
Hı hı.
Üzerine yirmi iki saniye arttırdınız, tadından yenmez. Ama belli olmaz. Heveste kursakta kalabilir.
<laughs> Aynen.
Şimdi bir şey demeyelim.
Tamam ay.
Ama hak ettiğiniz alkışı bir daha duyun.